Şimdi İsviçre Fransız Televizyonu'nun araştırma bölümü şefi Anne Frederick Widman'la birlikteyiz. Nükleer enerji ve göç seçim kampanyalarının iki temel konusunu teşkil ediyor. Neden? Nükleer konusu olağan dışı bir durum değil. Fukushima'nın etkisi çok açık ki bu İsviçreli seçmenlerin bakış açısını tamamen değiştirdi. Fukushima kazasından önce İsviçre'liler yeni nükleer santral inşasını tartışmaya hazırdı. Kazadan sonra İsviçre halkının %87'si atom enerjisine son verilmesini ister hale geldi. Birkaç hafta sonra da hükümet nükleer enerjiyi terk etme kararı aldı. Götze tamamen farklı bir konu. Yabancılar hakkında İzmir'deki görüşlerimiz, korkularımız, İsviçre'nin en büyük partisi olan ve sağ kanatta yer alan UDC'nin çok sık kullandığı bir silah. Bu yılda göçmen konusu İsviçre'lilerin ana kaygılarından biriydi. Şu anda mercek altındakiler 3. Dünya ülkelerinden gelen mülteciler değil, daha çok göreceli olarak fakir veya yeterince kalifiye olmayan Avrupa Birliği vatandaşları. Bunun çok sayıda nedeni var. Evet, İsviçre son yıllarda hareket serbestliğinin çok faydasını gördü. Ama artık bunun olumsuz etkilerini de hissetmeye başladı başladı. Öyle ki aşağı yukarı her hafta sendikalardan maaş dumping şikayeti geliyor. Yani Avrupa Birliği vatandaşları İsviçre'lilerin aldığı maaşın yarısına hatta üçte birine çalışıyor. Ve bu tamamen kanun dışı bir durum. Ayrıca İsviçre'liler artık nüfus baskısında hissetmeye başladı. Her yıl 45 ila 100 bin arasında Avrupa Birliği vatandaşı İsviçre'ye yerleşiyor ve bu konut ve arazi gibi zaten limite ulaşmış durumda olan altyapı üzerinde baskıya neden oluyor. Bunu deyince yani İsviçre Halk Partisi'nden bahsettiniz. Şu anda oyların %29'una sahip gibi görünüyor ki bu 2007 seçimlerindeki orana yakın. Popüler sağ üst sınırına mı ulaştı? UDC'nin bir öncekine paralel bir sonuç beklediği doğru ama bu hala bir başarı olarak kabul edilebilir. UDC yüzde otuzluk oy oranıyla seçmen eğilimlerinden yüzde yirmilik pay alan sosyalistlerin bir hayli önünde. Diğer taraftan UDC bu yıl kapsamlı bir kampanya yapamadı. Seçmenlerin dikkatini çeken hatta diğer partilerin programlarını etkileyen etkinlikler hazırlayamadı. Örneğin nükleer konusunda UDC bunu destekleyerek tamamen o yanlış şeyde, bir tamamen yol şeyde. izledi. Aşırı değerlenen frangın neden olacağı sorunları da öngöremedi. Bunları belirtmekle beraber UDC'nin elinde göçmen konusu gibi hala çok güçlü kartlar var. UDC şu anda hareket serbestliği anlaşmalarını yeniden müzakere ederek değiştirmek ve Avrupa'dan gelecek göçmenlere ülkeler bazında kotalar koymak istiyor. Bu öneri Avrupa ile iyi ilişkileri sürdürmek isteyen partiler tarafından büyük bir tepkiyle karşılanıyor. Ama bu konu ilerleyen aylarda büyük tartışmalar neden olacak.